Merhaba arkadaşlar, bugün Kazıkçı esnaf dükkanını, işte kazıkçı ya söyleyemedim, Kazıkçı esnaf videosunun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şimdi evet, ha, bu yaşlı teyzemiz geldi. Onun lan kulağındaki neyse. Evet, günaydın. Aa, para varmış. Bunu mu istiyorsun? Gel. Aa, ben sana birine bırakırım bunu. Çünkü çok pahalı bir şey yani. Sen bunu gitsen şimdi başka bir yerden alsan 2000'e verir yani. Ya ne var ya? Dur, dur, sesini aç. Sesini aç. Sessiz de oyun oynanmıyor. 60. Almadı ben 10 lira. Lan 10 liradan mı? Ha tamam, verdi. Oo, bakalım buna, ben bunu beğendim. Bakalım bakalım. Ablacım, şimdi durumu çok kötü. Onu söyleyelim. Oyuncak tüfek zaten. 170'e bırak. Ha, yürü lan o zaman. 510 evde. Merhaba, ismim lan patates. Eşsiz bir parça buldum, kesin almak isteyeceksin. Ona Mısır'da olan şeylere benziyor bu. Ha, çok kötü bir şey, ilgilenmiyorum. Yürü git. Devam diyelim. İkinci gün. Bu oyun sesi de çok güzel. Hoşuma gidiyor. Selam dostum. Benim adım Selena. Aa, Selena diye bir tane film var. Neyse. Aha, para veriyor. Aa, bak bunun durumu aşırı iyi. Bak bu orijinal odun baltası. 400 ver git. Aklımda 305 var da onların fiyatları işte o kadar değil. Aklımda olmam beni ilgilendirmiyor. 350 al git. Tamam git, aferin. Durma zaten, ben seni hiç istemiyorum. Bakalım, ilgilenmiyorum, güzel değil. Kitabını açacağım. Aha, kupa. Ha. Bir TL veriyor. Lan daha ne istiyorsun lan? Bir TL verdik ya. Beğendiremiyoruz bir de ya.
Para gözüküyor. Ya bunlar da yükselt ilerleme. Aa, otomatik basılıyormuş. Oğlum biri niye bana söylemedi? Şu YouTube'un da yorumları kapatıyor be ya. Sinirim bozuyor. Sinirliyim zaten o yandan. Arttır hadi be, al al. Ya video izle diyor ya. Ben bu videoyu izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar izledim. Geldim şimdi. Zengin bir abimiz geldi. Hey, Allah belanı, polis geliyor. Güzel değil yani. Alacaklarını hiç düşünmüyorum. İlgilendik gözü gelsin diyorsunuz. Gerçekten bana ceza ödüyor musunuz? Ne diyorsun lan? Aa. Pardon abi, pardon. Ne istiyorsun ya? Şerefsiz polis seni. Neyimiz var? Ha, Keko abimiz geldi. Bir tane zengin bir bayan. Bakalım bir. Uuu anana. Yürü git Allah aşkına. 17 bin diyor. Var zaten. Bakalım hadi be ya. Hadi oğlum, enayi beni satarız. 6 TL verdin ya da vermedin. Yürü git. Oğlum bana verecek bir şey vermeyin. Siz bana para verin, ben size vereyim. Heh, bu abimiz gibi. Ne kadar da güzel para. Oy onu. Oy ben bu kupaların hepsini alacağım. Yok daha iyi değil. Oha, enayi kilitledik. Boşuna koymadık bu dükkan adını Kazıkçı esnaf diye. Şimdi saça bak ya. Uuu bakalım. Güzele benziyor. Yok. 170 almış. Aa. 210 be.
Yok. Lan 220, Allah belanı 200 210 dedim ben ya. 15 TL arttırdı bak. Hadi neyse. İnşallah bu yanlış birisi gelir. Lan bana satan ha ne istiyorsun? Uy, daha yeni sattık lan. Oğlum 225'e aldık. 450'ye sat. Satamadık. Allah belanı. Basmıyor. Ha. Aa, krampon alacak. Ha, bunun fiyatı böyle değil. Nerede uygun lan? Orijinali bu. Almazsan yürü git. Var 20. Hadi yürü git enayi kardeşim. Tabii kabul edeceksin oğlum. Yoksa rüyanda görürsün kramponu. Ablamızın saçı başı karman çorman. Bakalım. Nora. Fıstık gibi. 820'ye ver git. Daha fazla arttıramam. Durumu zaten çok kötü. Ay, enayi, enayi. Ne kadar enayiler var bunda ya. Çok sarıyor o gün ya. Çok fazla tutmayalım da videonun süresini. Şöyle yani yüklemesi uzun sürüyor. 10 dakika yapalım, video yeter zaten. Bakalım şuna. Ne istiyor bu? Onların ne istediğini görmedim. Baltaydı galiba. O orijinal balta. Uygun mu? İlgilendirmez. Ah, yürü git. Şöyle izleyip geliyorum. Evet, geldim. Bir kişi daha bekliyor kapının orada. Gölgesini görüyorum. Görmedi zannetme. Bakalım tekli mum. Bunu enayi mesela 200'e satarız. 85'te gitti. Ne? 2 TL düşürüyor öyle. 2 dolar galiba. Tamam hadi ya ver. Çünkü satması daha uygun oluyor. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada Kaan Altınöz ve Yiğit Efe'ye de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.